Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tunahan, video çekiyorum. Şu an kameranın arkasındayım. Yunus'la Eren'i şipleyeceğim. Anladınız, erkek erkek sevgili. Vii. Baba şerefsiz. Anca su iç. Anca. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak. Ne bak.
<laughs>
Arka. Bu tişört görünmezlik yapıyor. Bak kamerada gözükmüyorum.
Gözüküyorsun.
Buradan bana abone olanlar anlar. Nasıl gözüküyorum ya?
Yok. Gözüküyor.
Ya ben yokum işte, Eren var orada.
Eren sen de çık.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Bu da Cafer.
Musti.
Eren. Kameranın arkasında Yunus var.
Kameranın arkasındaki de ben Yunus.
Bugün arkadaşlar gel Yunus. Gel.
Bebek.
Bisiklet süreceğiz benim bebeşim.
Dur. Suyumu tut.
Gelin benim bisikletimi bir çek bak, çok güzel. Çek çek bak ne güzel. Ne güzel.
Çekeyim mi?
<laughs> Ya çek salak. Ya videonun içinde bir Arkadaşlar video kapanışta şimdiden görüşürüz diyorum.
<laughs> Neyse çek.
Beni çek oğlum, beni çek, yeri çek.
Görüşürüz Esat. <laughs>
Yer senden daha güzel taş gibi.
Oğlum yer senden daha garip.
Taş taş olma.
Bak kırmızı.
<laughs> Kiremit rengi lan o. Eren'le bugün bisiklet süreceğiz.
Ya pislikler ya.
Bisiklet süreceğiz. Yunus.
Ben aşağı gideyim.
Beni çekerek git, beni çekerek git.
Sen yokuşlarına gel. <laughs> Çekmiyorum lan, kamera çatladı.
Tabii bu kadar yakıştırırken çatlaması normal.
Değil.
Hadi hadi.
Bye.
Direğin oraya.
Bye. <coughs> Bana ne? Oradaysa orada, bana mı?